Videoya geçmeden önce size hemen ufak bir duyuru yapmak istiyorum klasiğinden. Şu anda ekranda da gördüğünüz gibi Minecraft adım olsun, sonuncu adım olsun, CraftRise adım olsun. İsmim Kergame. İsteyenler bana parti atabilirler serverlarda gördüklerinde. Ama şöyle bir kuralımız olacak. Mesela günde diyelim beş tane kişi parti atıyor diyelim. beş tane kişiden sadece iki tane kişinin partisini kabul edeceğim ve e, ayrıca ayrıca neydi ya? Onun dışında ha, ha. Şimdi aklıma geldi. Bir anda konuşamadım, kusura bakmayın. Peki neden bunu yapıyorum? Çünkü benim de rahat, çünkü benim de rahatça Minecraft'ımı, Minecraft'ımı yani oyunumu oynamaya ihtiyacım var. O, aslında tek kişi sınırı da yapabilirdim ama yine acayip iki kişi sınırı yaptım. Her neyse hemen hızlıca videomuzun konusuna geçelim. Konuşamadım bir anlık. Kertube'dan hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Kerem. Bugün sizlerle birlikte e, bir sohbet videosu ile karşınızdayım. Evet, bugün sizlerle birlikte sohbet etmemiz gereken bir konu var. Evet, yanlış anladım. Sohbet etmemiz gereken bir konu var. Hem de önemli bir konu. Yani e, ben artık okulumu sorgulamaya başlıyorum. Hatta okulumu demeyeyim de okulum gayet başarılı, güzel bir yerde. Özel okula gidiyorum çünkü. Parasını da bir şekilde verebiliyorum her neyse. Ben okulumdaki sınıfımı sorguluyorum. İşte e, kaçıncı sınıf olduğumu belki bazı videolarımdan biliyor olabilirsiniz ama yine de söyleyeyim. Ben onuncu sınıfım şu an ve seneye on bire geçeceğim. Ama konuşmamız gereken mesele bu değil. Konuşmamız gereken mesele sınıfımda yaşanan tuhaf olaylar olayı. Pardon, konuşamadım. Videonun başında da duyuruyu yapamamamın sebebi azıcık birazcık da ondandı. Hala olayın azıcık bir etkisindeyim. Hani duyuruda bir anlık takıldım. Siz de fark ettiniz. Hemen size olayı anlatmak istiyorum. Hemen hemen bir elmas gelsin de. Ya da gelmesin, boş ver. Elmasa gerek yok. Elması beklemeyelim. Hemen size olayı anlatmak istiyorum. İşte sınıfımda bir tane bir tane A kişisi olarak adlandırabileceğim bir kız vardı. Ve bu, bu olay M C okulunda geçti. Yani M C okulunda derken ne demek istiyorum? M C okulu şu anda bir takma ad kullanıyorum. Peki neden? Bu videoda fullden takma adlar kullanacağım. Hani arkadaşlarımın ismini veya okulumun ismini öğrenmeyin diye. Sonra sonra okulumdan birisi izler bu videoları, bana şey kızar. O yüzden takma adlar kullanacağım. İşte bu olay şimdi, şimdi gittiğim özel okulda, yani M C okulunda gerçekleşiyor. Bir tane kız var. İşte A, A kişisi olarak adlandırabileceğim. Bu A kişisi olan kız, yani benim arkadaşım. Gerçi artık arkadaşımız değil diyelim pek de. Neden? Ee, herkesin arkasından konuşmuş. Bizim sınıftaki kızların arkasından konuşmuş. Ne demek yani? İşte, işte bu mala benziyor. Bu işte e, maymun gibi. Yani mesela örnekler veriyorum da çok kötü konuşmuş. Sonra işte bir tane B, B kişisi olarak adlandırabileceğim başka bir arkadaşım var. O, o da kız. Onun da çantasına, bakın onun da çantasına ne yapacakmış biliyor musun?
Biliyor musunuz? Onun da çantasına bir yerden sigara paketi bulacakmış ve onun çantasına sigara paketi sokup arkadaşıma iftira, iftira atacakmış. Ve arkadaşlarımın elinde ya gerçekten böyle bir şey yapacak mıydı gibi gibisinden soracak olabilirsiniz. Evet, yapacakmış. Peki nereden biliyoruz? Arkadaşlarımın ellerinde böyle WhatsApp'tan kalma S S'ler vardı ve S S'lerde de aynen geçiyordu o tarz mesajlar. Böyle arkadaşların kendilerine özel bir sohbet grubu açmışlar. Ve sohbet grubunda da o, o tarz işte e, çantaya sigara koyma falan da şey yapmışlar. Yani bayağı en üst düzey konular. Şimdi grubun adını da söyleyemem. Bu grupta e, grupta şey diyelim. E, gruba ne diyelim ya? Ha, gruba da CraftRise grubu diyelim takma ad olarak. Şimdi grubun gerçek adını söylemeyeceğim. İşte o grupta da işte o şey gruptan alınmış S S'ler var. İşte ben o, o B kişisinin çantasına sigara koyacağım gibisinden, ona iftira atacağım gibisinden e, olaylar var. E, konular var. Ondan sonrasında işte e, ondan sonrasında olay ne oldu? Ya oğlum kırmayın yatağı ya. Bir şey anlatıyorum burada. Tam odaklandım var ya. İtici misiniz siz? Evet, birazcık lagım var. Eğer ki bir makro zannederlerse lagım var derim. Basit, basit bir cevap var. Ölelim artık, ne yapayım yani. Heh. Şöyle her neyse. Biz yine de lobiden devam, lobiden devam edelim konuşmamızı. İşte ondan sonra o olay böyle böyle oldu. Arkadan işte, işte o arkadaşım diğer arkadaşların arkasından konuşmuş. B kişisi dediğimiz arkadaşıma da iftira atmış. O şey A kişisi olan asıl arkadaşımız. Ondan sonra müdür yardımcısı geldi bugün. Lise müdür yardımcısı. Ben de liseyim tabii. Ondan sonra bizimle konuştu. Ve bu olay aslında üç ay öncesinden başlamış ve müdür yardımcısı da bir şekilde önlemeye çalışmış. U- uyararak işte senin kafanı kırarım falan demiş o A kişisine. Ondan sonra o A kişisine ondan sonra senin kafanı kırarım falan bir vesaire demiş. Ama o şey A kişisi yine de bu anlattıklarımı yapmış. Ondan sonrasında ise e, olay olay böyle böyle oldu. Arkadaşlarım da anlattılar olay, olayın detayını. Beklesene diyor. Ha, tamam tamam genel yazıyorlar, sıkıntı yok. İşte olayı anlattılar. Bir tane de C, C kişisi olan bir arkadaşım. C kişisi olan arkadaşım da olayı anlatmaya çalıştı. Başka bir arkadaşım. O da kız. Sonra o şey suçlu çıktı. Ondan sonrasında işte böyle böyle olaylar yaşandı. Ondan sonra ondan sonra beden dersindeyiz. Normal böyle beden dersini yapacağız. Yine o şey A kişisinin konusu açıldı. Bu arada A kişisi de kız. Onu söyleyeyim yani ana şey ana şey e, bahsedeceğimiz kişi A kişisi, yani o da kız. Sonra yine o A kişisinin konusu açıldı beden dersinde. Ondan sonrasında ise B kişisi D kişisiyle, bakın o da şey kız, D, D kişisi de kız. Bunlar kızlar arasında geçiyor herhalde bu olay. Biz erkeklerle hiçbir bağlantısı yok. Ondan sonrasında işte İşte o, o A kişisinin olayını anlatırken bir anda B kişisiyle D, D kişisi arasında bir, bir, bir tartışma çıkıyor. Ondan sonra tartışma büyüyor. Artık bizim beden hocası da dayanamıyor. Artık yüksek sesle kızmak zorunda kalıyor ve e, okulun kurucu müdürünün yanına göndermek zorunda kalıyor. Yani hem okulun kurucusuna hem de müdürüne göndermek zorunda kalıyor. Ee, ondan sonrasında işte oraya giderken de böyle bir kere söyleyeceğim o, o lafı sadece. Şimdi daha fazla detaya inmeyeceğim. Çok kez söylemeyeceğim. Çingene gibi bağırıyor. B kişisi tartışma esnasında, esnasında çingene gibi bağırıyor ve çıkışa gel falan bir şeyler diyor. O D kişisi, kişisi de diyor tamam geleyim ne olacak sanki diyor. Ondan sonra e, böyle böyle beden hocası işte bağırarak bağırarak uyarıyor. Sonra bir daha bağırıyor. Müdür yardımcısı, pardon, kurucu müdürün odasına gönderiyor. Ondan sonrasında işte kurucu müdürün oda, odasına doğru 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 giderken de yine çingene gibi kızmaya başlıyor. İşte başlarım hocalığına da bir dahana da diye beden hocasına başlıyor. Ondan sonra müdür, bizim müdür yardımcısı, lise müdür yardımcısı spor salonuna iniyor. Yani tekrardan geliyor sabah olduktan sonra. Yani ilk baştaki anlattıklarım birinci, ikinci ders saat aralarında oluyor. İkinci ders zaten bir seminere indik. Birinci derste oluyor bu olaylar. Ondan sonrasında ise şimdiki bu şimdiki anlattığım şey ise üçüncü ders saatinde oluyor. İşte işte müdür yardımcısı da e, kızıyor. İşte kızım ben size sabah zaten konuşmadık mı? Bayağı bir bağırıyor işte. Bir de müdür yardımcısı ses sesi böyle çok kuvvetli. Ses telleri de gitmiyor. E, bayağı sağlam yani adam maşallah. Ondan sonrasında işte biz sizinle konuşmadık mı? Size yazıklar olsun dedi. İşte ondan sonra. Size artık tükürmek bile istemiyorum dedi. Ondan sonrasında işte e, A, A kişisi ile B kişisi şu anda bildiğim kadarıyla okuldan uzaklaştırma aldılar ve e, B kişisinin annesi de durduk yere suçsuz olan arkadaşlarıma kızmış işte. E, B kişisinin annesi de durduk yere durduk yere suç, suçsuz olan arkadaşlarıma kızmış işte, sizi sizi terbiyesizler diye. Yani B, B kişisi ve B, B kişisinin annesi B kişisi ve B kişisinin annesinin böyle büyük sorunları var. Yani biliyorum onları. O şey büyük sorunlardan dolayı büyük ihtimal psikolojileri bozuk ama o şey sorun anlatamam. Yani zaten takma adlar kullanıyorum, düşünün yani başım belaya girmemesi için. Ondan sonrasında işte o şey A kişisiyle B kişisi baya büyük olaylar yaptıkları için okuldan uzaklaştırma aldılar diye biliyorum. B kişisi en son giderken çantasını topluyordu. Evet, yanlış duymadınız. Çantasını topluyordu.
Ondan sonrasında okuldan uzaklaştırıldılar diye biliyorum. Ondan sonrasında bu şey, bu şey, bu şey konu kapandı. Bizim yedinci ve yedinci ve sekizinci saatlerde fizikti. Ee, yedinci saatte fizik hocası özetli bir şekilde bu konuyu anlattı ve ondan sonrasında bu olay burada kapandı. Ve hatta araya şöyle bir şey sıkıştırmak istiyorum. Bizim, bizim sınıfa yeni, yeni, yeni şey bir tane çocuk geldi. E kişisi. O neyse ki erkek. Bir tek o E, E, E kişisiyle konuşuyormuş bu A, A kişisi, yani, yani olayın baş sorumlusu ve onun arkasından da laf atmış gerçekten. Buna inanamıyorum. Video kaç dakika olmuş? dokuz dakika olmuş. Tamam. Ben sizinle bu konuyu konuşmak istedim. Bu konuyu annemle de konuştum. Bu okuldaki bu olayı anneme de anlattım. Bir de sizin sizinle konuşayım dedim. İyi, iyice içime atmak için ve sizden şunu istiyorum. Yani, yani siz böyle onuncu sınıftayken ve veya başka bir sınıf kademesindeyken böyle böyle böyle, böyle çok değişik üst düzey bir olay yaşadınız mı? İşte birisi sizin arkanızdan konuşuyor ya da işte pis pis işler yapıp size iftira atmaya çalışıyor. Ondan sonra o olayları tam hallettiniz derken başka birisi de e, böyle bir anda tartışma çıkıyor ve çingene gibi bağırıyor. Ondan sonra ikisi birden uzaklaştırma alıyor. Yani siz bu tarz bir olay yaşadınız mı? Yani lütfen yorumlara yazabilirsiniz. Elimden gel geldiğince böyle kronolojik sıraya göre anlatmaya çalıştım ve gerçekten şu an yani şoktayım yani ya. Yani sınıfım adına ben utanıyorum yani. Ve bunu da artık söyleyeyim dedim. Yani nasıl bir sınıf olduğumuzu artık bir bilin istedim. Eğer ki eğer ki e, isterseniz, bakın yorumlarda isterseniz bir gün bir gün böyle sekizinci sınıftan onuncu sınıfa kadar olan ki maceramı anlatacağım. Çünkü o şey o şey sınıf aralarında şu an, yani o şey sınıf aralarında çok değişik bir sınıfız. Ben hariç tabii, ben uslu duruyorum da. Yani ben buna şaşırıyorum ya gerçekten. Ama güzel bir destek gelirse dediğim gibi. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. İçimi dökme amaçlı bir videoydu bu. Bu videodan sonra rastgele oyunların yeni bölümü gelecek. Kanalıma abone olabilir ve videolarımı beğenebilirsiniz. Rastgele oyunların yeni bölümünden sonra bir tane shorts videosu da gelecek. Ve ayrıca yeni bir Mucize Ucere Hareketi dublajı çekeceğim. Baya baya bugün e, dolu dolu geçecek yani. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ama nasıl sığdırabileceğimi bilmiyorum. Her neyse. Nasıl sığdırırım bilmiyorum. Her neyse. Allah'a emanet olun. Bye bye.